Şimdi bizde kulaktan duyma çok şey söylenir. Hmm. Herkes iyi niyetlidir. E sen bu çocuğu al bir kaplıcaya götür, iyi gelir. Bak şunlar gitmiş çok iyi gelmiş. Şimdi bu duyumları duyuyoruz. Fakat kaplıca tedavisi hangi aşamada ve hangi hastalıklarda işe yarıyor? Yani bunun kalp hastası var, diyabeti var, tansiyonu olan var. Buyurun.
Evet, aslında belki de dinleyicinin e, e, sorusuyla çok önemli noktaya geldik. E, bunun için bir ufak ayrım yapalım. Herkes kaplıcaya e, gitmek ister, gidebilir. Sağlıklı insanlar da gider. Sağlıklı insanlar illa bir hastalığın tedavisi için gitmez. Keyif için, dinlenmek için, kendinizi yenilemek, arınmak, kendinizi mutlu hissetmek için de gidersiniz. Ama eğer olay sağlık ise, ben çeşitli yakınmalarımdan kurtulmak istiyorum denince hiçbir hastalık e, diğerine benzemez. Asla komşunun başka birinin reçetesiyle hareket etmeyin. E, tam tersi sonuçlarla gittiğinizde belki de kendinize, bedeninize zarar verirsiniz. Kaplıca tedavisi diğer tedavilerin yerine geçen bir tedavi yöntemi değildir. Bir iltihaplı romatizmada verilecek ilaç tedavisinin yerine geçen bir tedavi yöntemi değildir. Öncelikle eğer sağlık için gidilecekse hastalığınızın durumu, evresi, sakıncası olup olmadığı, sizin kaplıca ile ilişkili diğer durum bedeninizin müsait olup olmadığı yönünde mutlak surette bir hekim kontrolünün yapılması gerekiyor. Şimdi iltihaplı romatizma örneğin. İltihaplı romatizmada öncelik eğer var ise, tanı konulur ise öncelik mutlaka ona yönelik özel ilaçların verilmesidir. Eğer hastalığın aktif, alevli döneminde sıcak suya girerseniz hastalığınızı belki birkaç misli arttırma ve sorunların çok daha yükselme riski vardır. Bizim böyle gelen, kontrolsüz gelip de kaplıcaya gelip bir gün sonra, iki gün sonra doktor bey benim dizim şişti, ne yapacağım, elim şişti çıktı diyen pek çok hasta grubu oluyor. Ha, e, iltihaplı romatizmanın hiçbir dönemde girilmez mi? E, bazı yanlışlarımız da var. Hayır, girilebilir. İltihaplı romatizmanın alevinin geçtiği ve daha sakin olduğu veyahut da sönük olduğu dönemlerde özellikle de tavsiye edilir. Bugün e, ülkemize bile ve dünyanın her yerinde büyük bir hareketlilik var, hasta hareketliliği. Yüz binlerce hasta, örneğin romatizmalı hasta dönem dönem kaplıcalara gönderilir. Çünkü bu kaplıcalardan yararlandığı takdirde o dönem içerisinde, gelecek dönemde daha az ilaç kullanırlar, daha az ameliyat olurlar, devlete daha az yük olurlar e, ve koruyucu bir etkisini ve hastalarda bir rahatlayıcı etkisi elbette bulunur.